Engel oldum.
Çekelim. Diğer basın kuruluşları da geliyor.
Tamamdır.
T V'den geliyor.
Çocuklar şu anda sınıfta, ben çıkartmadım.
Tamam. Başka e, çıkaran sadece tek öğrencisi mi?
Şu anda sadece müdahil Ahmet e, Sungur'du. Kendisi müdahil oldu.
Bizzat kendisi çıkardı. Peki bunun e, bize söylediğiniz gibi yüz on ikinci maddeye göre bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası olduğunu söylediniz mi?
Bizzat kendisi çıkardı. Ben sürekli üç gündür, üç gündür bu maddeyi onlara tekrarlıyorum. Kanunen suç işlediklerini, çocuğun okuma hakkına engel olamayacaklarını sürekli bütün hocalara, yani muhatap olduğum hocaların hepsine söylemişim.
Kamera çekimi yap.
Fakat buna rağmen dün ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne de bunu söyledim. Buna rağmen ben öğrencilerimi getirip sıraya oturtuyorum. Onlar dışarı çıkarmaya çalışıyorlar.
Peki telefonda bize söylediğiniz şey, e, dediniz ki beni bile dışarı çıkarmaya çalışıyorlar.
Evet, evet beni de geldi dedi, dedi durmayacaksın o şeyde, koridorda, aşağı ineceksin.
Peki sizin, sizin şundan haberiniz var mı?
Ondan sonra ben, evet.
Siz değil, siz şu anda burada e, hatta öğrencinizle birlikte sırada oturup onunla birlikte ders görme hakkına bile sahipsiniz. Bundan haberiniz var mıydı?
Benim bundan haberim var çünkü çocuğuma bu zorlukları çıkarttıklarında ben de gerekli maddeleri, okul müfredatını, okulun işte yönetmeliklerini falan okudum. Çünkü çocuklarımı savunmak zorundayım. Bu yüzden de okudum ve bunu bildiğim için de şu anda direniyorum. Bana diyor ki git diyor kaymakama diyor, git Milli Eğitim Müdürlüğü'ne beni şikayet et. Ya ben bir vatandaşım, çocuğumla okula gidiyorum. Sen git beni polise şikayet et, git Milli Eğitim Müdürlüğü'ne sen şikayet et beni. Ben niye gideyim diyorum.
Peki, peki e, herhangi bir şey olduğunu şikayet ettiniz mi? Yani buna yönelik oldu.
Şu anda ben hocaları zor durumda bırakmak istemediğim için elimdeki dün verdiğim tutanakları ben daha avukatlarıma vermedim. Fakat eğer bu şekilde devam ederlerse zaten dün sınıftan çıkarttıklarına dair bana bir tutanak vermişler ve o tutanak şu anda elimdedir. Gerekirse ben avukatlarıma başvurup onu avukatlara veririm.
Sınıftan çıkarılmaya dair e, tutulan tutanak, bu zaten bizzat kendilerinde suç işlediği anlamına geliyor. E, bunun da sizin mahkemede onların aleyhine delil olarak e, kullanabileceğinizden haberiniz var mı?
Var, biliyorum zaten, onun için de tutanağı ben o, o yüzden de tutanağı aldım onlardan yani.
Yani fark, farkında olmadan ki kimse e, sınıftan çıkarılmıyor.
Müdürün imzası var, müdür yardımcısının imzası var, rehberlik öğretmenin imzası var bu tutanakta. Tutanak şu anda elimdedir. Ee, eğer böyle zorluk çıkarmaya devam ederlerse ben sonuna kadar bütün yasal haklarımı kullanacağım.
Arkadaşlar sen çıkar mısın? Bana bak. Çekmiyorsun.
Senin müd- müdahale
Buradan çekim yapamazsın. Çekim yapamazsın. Eğitim öğretim yuvasında çekim yapamazsın.
yaparız.
Çekim yaparız.
Çekim yapamazsın.
Çekim yaparız.
Arkadaşlar alır mısın?
Biz çekim yaparız.
Çekim yapamazsın.
Bu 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 bizim görevimiz. Biz yapacağız bunu.
Hayır.
Beyefendi bizi engelleyemezsiniz.
Yok hocam ya.
Ben basınım, tamam.
Anda şu şey kapatır mısın?
Basının basının. Basının. He, yok kapatmıyorum.
Kapatır mısın?
Hayır el, hayır hayır kol, kolunuzu indirin.
Kapatır mısın? Ne kaybol orada.
Güvenlik şube, güvenlik şube nedir?
Sen işimize bakalım.
Güvenlik şube nedir?
Nedir güvenlik?